Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en son Pokemon modu çekmiştik. Şimdi arkadaşlar şey modu çekeceğiz. Lama modu. Yine bir e, lama modu çekeceğiz arkadaşlar. Domuz yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lama. Şöyle tasmalı. Bayağı da iyi ya. Biz buna ben buna bineceğim. Eğerle binelim ben şuna. Arkadaşlar şöyle havalı da gösteriyor gibime geliyor. Ama arkadaşlar yetenekleri yok lamanın. Binemiyor da. Bindiremiyoruz da. Saçmalığa bak. Bu domuz değil mi abi? Geliyor mu buna? Geliyor. Nor- gerçek eğer alalım abi. Abi eğerimiz bu arkadaşlar. Ama bu eğere bilmiyor bu. Evet arkadaşlar, lama bu, bu lama eğere bilmiyor sanırım. Demek ki sadece bunu takip ediyor. Yani onu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bayağı da şekil çukul duruyor ha. Ölürsek ölürsek aynı şeyler çıkar evet ya. Bunun yemi de vardı sanırsam. Bu arkadaşlar ee, bu başka bir yemek yiyor arkadaşlar. Şu ne? Nakart. Nakart yok, o meyve değil. Bu şey yiyor arkadaşlar. Pancar çorbası. Onu yiyor. Veremiyoruz arkadaşlar tabi. <clears throat> Çünkü game moddayım arkadaşlar. Annesi boş ver. Ee, daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.